Sevgili dostlar, herkese iyi akşamlar. Yine bir videoda beraberiz. Yarınki Ankara tahminlerimizi, yani cumartesinin Ankara tahminlerini sevgili dostlarımızla beraber ben de bir koşu olmak üzere e, yorumlarımı yaptım. Sevgili dostlarıma şimdiden teşekkür ederim. Hepsinin emeğine, yüreğine sağlık. E, günün birinci koşusunu yarın Ankara'da sevgili abimiz Tuncay Karakurluk yorumlayacak. Günün ikinci koşusunu sevgili kardeşimiz Ahmet Çolak. Günün üçüncü koşusu ben yorumlayacağım sizlere. Günün dördüncü koşusunu sevgili tahminci Sırrı abi yorumlayacak. Günün beşinci koşusunu sevgili Birol Nazlı. Altıncı koşuyu Ahmet Karsulu. Yedinci koşuyu Hasan Oğuzal. Sekizinci koşuyu Ali abi, Ali Koçum. Ve dokuzuncu koşuyu e, Yunus Emre Kırbaş isimli kardeşimiz yorumlayacak. Kardeşimiz de başarılı. E, belki Twitter'dan çok fazla tanımıyorsunuz ama e, etiketlerim arasında var. Yunus Emre'yi de takip ederek kardeşimize e, destek verebilirsiniz. Şimdi e, yarın günün birinci koşusunu yorumlamak üzere e, Tuncay abiye sözü verelim. Ardından Ahmet, ben, Sırrı abi şeklinde en son Yunus Emre'ye kadar gideceğiz. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar Tuna kardeşim. Herkese bol şans diliyorum Ankara genelinde. Ankara'da birinci koşuyu bana vermişsin. Ee, Ankara Handikap on üç. üç yaş Araplar bin beş yüz metre kum mesafede koşacak olan yarışta e, ben beş numaralı Damaster'den bahsetmek istiyorum. altı yüzünü kırk bir doksan, dört yüzünü yirmi yedi sıfır rahat yaparak benim ilk atım alternatif bankadayım. Rakip olarak üç numaralı Özdeğer, dört numaralı Berkcan'ın ve altı numaralı Miss Beyzam'da yazarak burayı dört atla geçebiliriz. Herkese Ankara genelinde bol şans diliyorum.
Merhaba sevgili dostlar, herkese iyi akşamlar. on Eylül Cumartesi Ankara ikinci koşuyu sizler için değerlendireceğim. iki yaşlı İngiliz taylarının bin üç yüz metre çim pistte koşulacak olan bu koşuda öncelikle tüm tayların ayaklarını düz basmasını temenni ediyorum. Bu koşu özelinde bir net bir banko adayım olacak. Bu isimde iki numaralı Armatore, bir Torok temsilcisi Müslüm Çelik'le start alacak. Müslüm Çelik'in kendisi hazırladığı iki numaralı Armatore'nin idman pistindeki görüntüsüyle diğer taylardan daha hazır olduğunu düşünüyorum ve kazanmasını bekliyorum. Sizlere de banko öneriyorum arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Benden sonraki çıkacak olan tüm yorum, yorumcu arkadaşlarıma, abilerime de başarılar diliyorum. Tuna abi sana da sevgiler, saygılar. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol abi. Görüşmek üzere.
Şimdi sevgili dostlar, günün üçüncü koşusu sıra bende. Ee, günün üçüncü koşusu aslında e, gelişi güzel dostlarımıza attım, hızlı bir şekilde böyle yazdım. İşte koşu fark etmeksizin herkese gönderdim yorumları.
E, koşuları. Onlar da yorumladılar sağ olsun. Günün üçüncü koşusu ben de e, geçen yarışını kendi temposunda e, bin iki yüzün bir on dokuz içerisinde yarış koşan üç numaralı Taşpınar'ın bu defa numarayı alacağını düşünmüyorum. Çünkü alt tarafta beş numaralı inatçı Kaysbert e, Kapgel var. Ben Kapgel'in numara alacağını düşünüyorum bu defa. E, Taşpınar'la arasında altı kiloluk bir fark var. E, Taşpınar çok fazla pres yapmayacaktır diye tahmin ediyorum. Ben e, Kapgel'i uygun kilosuna rağmen sizlere alternatif banko olarak önereceğim. Rakibi tabii ki bir on dokuz içerisinde koşan üç numaralı Taşpınar, sonrasında da dört numaralı Habbe şeklinde günün üçüncü koşusunu e, yorumluyorum. Şimdi söz sevgili kardeşimiz Birol'da ve sonrasında Ahmet Karsulu, e, Hasan Oğuz'a, Ali Koçum ve Yunus Emre Kırbaş şeklinde devam edeceğiz yorumlara. Herkese bol şanslar diliyorum.
Merhaba Tuna, merhaba sevgili dostlar. on Eylül Cumartesi Ankara dokuz Koşulu yarış programında bizi izleyen tüm dostlara bol şanslar diliyorum. Birinci altının dördüncü ayağı, ikinci altının başlangıç ayağı olan dördüncü koşu Gold Guard koşusu şartlı bir iki yaşlı İngiliz taylarına ait bin üç yüz çim pistte koşulacak yarışta tüm koşan taylara başarılar dilerim. Yarışa gelecek olursak Victor Golop Asortik eşleşmesi, e, kısrak babası Mountain Cat tayı olan üç nolu Borahan. Ben bu e, atın üzerinde çok duracağım. E, idman pistinde, e, pistinde izledim. Gayet akışlı bir görüntüsü vardı. altı yüz otuz sekiz kırk yirmi dört altı, e, binini üç Eylül'deki binini bir sıfır bir altı dört yüz yirmi beş galobunda gayet akışlı olan tay sizlere ilk sıradan önermek istiyorum. Halis Karataş idaresinde zaten yarın start alacak. Halis Karataş'ı biliyoruz, tayları pek üzmüyor ama yarın ben bu safkana çok öncelik veriyorum. Sizlere ilk olarak bunu önereceğim. Daha sonrasında Kaneko Çatalya eşleşmesi olan Toruk gibi bir aygırın annesi olan Çatalya potansiyeli tayı Altınoğlu Gümüşhaneli sizlere ikinci sıradan önermek istiyorum. Daha sonrasında ise Bonafortune'ye yaptığı galopta başa baş gidip
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Başta Tuna abi olmak üzere bütün dostlara da hayırlı akşamlar. Bol şanslı bir gün geçirmenizi dileyeceğim. Günün beşinci koşusunu, Ankara'daki beşinci koşuyu e, yorumlamak bana düşmüş. E, ben öncelikle e, benden sonra ve benden önce olan bütün tahmin veren bütün dostlarıma öncelikle herkese bol şanslar diliyorum. Ankara günün beşinci koşuya baktığım zaman, biraz incelediğim zaman iki numaralı Jadler'ın hızlandıracağı yarışta ben burada iki safkanı gerçekten kağıt üstünde ön plana tutuyorum ama zorlu bir koşu, sürprize açık bir koşu. E, ben iki ismi önereceğim ama buraya at yazılmasından yanayım. Önceliğim iki numaralı Jadler, daha sonra on numaralı e, Gökhan Kocakaya idaresindeki on numaralı Uniket isimli safkanda çok ciddi rakip olarak görüyorum. Bu iki safkanı öncelikle kurgularda olsun ama ben bu ayaktan korkuyorum.
Öncelik bu iki safkan iki ve on, daha sonra da inandığınız isimleri ekleyebilirsiniz diyeceğim dostlarım. Herkese hayırlı akşamlar diyorum. İnşallah yazdığımız ganyan olur. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar merhabalar. Ee, on Eylül e, Ankara yarışları için sizlerle birlikte sizin için altıncı koşuyu inceledim. Yani yarışa baktığımda beş numara Nirvana'nın yarın bu kadar ayağına seri isimlerin olduğu yerde ben geçileceğini düşünmüyorum. Ee, bir altın sima var. Ne yapacağını Ahmet Çelik'le öngöremediğim. Ee, ama ben Nirvana'nın bu yarışı yarın rahat kazanacağını düşünüyorum. Sizin için idman pistine baktım. Aksiyonları son yarış e, galobu gayet güzeldi. sekiz yüz metre içinde. Yani atın yaptığı dereceden çok akışı çok güzeldi. Ee, bir yani muazzam eşkıya. En son geçildiği Japon isimli bir at vardı. Kajiki miydi neydi? Onu bir türlü atlayamadı. Yani burada ona yakın koşan isimlerden biri e, Tur Demirkır. E, ondan ziyade burada beşinci olduğu yarışta üçüncü olan Altın Sima var. Ahmet Çelik'in de o at grup birde koşmuş. Ama ben bu kadar hızlı isimlerin olduğu yerde bin altı yüze ilk defa çıkacak isimler var burada. Yani burada bir koşan e, Altın Zaferi miydi? iki numara. E, bir o var. Onun dışında Azmin Zaferi pardon. E, onun dışında burada bin altı yüzü gören yok. Nirvana için mesafe ne kadar uzarsa bence o kadar iyi olacak. Yarın bence Nirvana bence banko kazanacak arkadaşlar. Azmin Zafer'le de çok tatlı bir kile verir diye düşünüyorum. Çünkü en az üç dört tane ayağını seri bir isim var. Bunların son iki yüzün orada döküleceğini düşünüyorum. En dıştan Nirvana, bariyer dibine yakın, ortadan da Azmin Zafer'i bekliyorum. Ben yarın beş iki ikili de denemeyi düşünüyorum bu ayakta. Hepinize bol şanslar diliyorum. Benden önce ve sonra yorum yapacak, tahmin yapacak arkadaşlara da bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Selamlar Tuna abi, iyi yayınlar. Bizi izleyen dostlara selam olsun. Diğer tahminci dostlarımıza da bol şanslar diliyorum. Ankara yedinci koşuyu bana ayırmışsın. Çok teşekkür ederim. Ee, yarın Ankara yedinci koşu handikap on beş H bir mücadele, yani en üst grup olacak bir mücadele. İngilizlere mahsus e, iki bin iki yüz mesafede kumda koşulacak bu koşuda benim net bir bankom olacak. O isim de her ne kadar altmış iki kiloda olsa üzerinde Matador Ahmet Çelik'in de start alacak olan bir numaralı Enna abi bu grubu da geçemezse gitsin artık, yani hiçbir şey demek istemiyorum. Benim net ama net bankomdur. Ee, her ne kadar da dezavantaj kilosu da olsa da e, bence bu rakiplerinden rahat altı yedi gömlek üstün bir isim olduğunu düşündüğüm Enna abinin e, viraja kadar iki üç yatıp virajdan sonra Ahmet Çelik'in teşvikleriyle yürü dediği yerde e, net bir şekilde kazanmasını beklemekteyim. E, bizi izleyen dostlara tekrardan selam olsun. Diğer tahminci dostlarımıza selam olsun ve bol şanslar diliyorum. Sana da iyi yayınlar abi. En kısa zamanda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.
Herkese iyi akşamlar. Herkese bol şanslar. Tuna kardeşime iyi yayınlar diliyorum. Cumartesi Ankara sekizinci koşu bana düştü. Naçizane yorumlamaya çalışacağım. Ee, günün bu sekizinci koşusunda bir numaralı Baba Şahin, iki numaralı Gökdeniz'im maşallah var. Maşallahları var. Yarışlara senet imzaladıkları gibi her gün koşuyorlar. Önde de birbirini yıpratırlar. Onun için bunların geleceğini zannetmiyorum. üç numaralı Daylight Ride, e, jokey avantajına rağmen bu gruba gücün yeteceğini düşünmüyorum. beş numaralı Çakırlar. Gazi'den sonra çok ışıklı bir yarışını göremedim. Yani onun da jokeyi iyi ama onun da gelebileceğini düşünmüyorum. Geriye kalan iki attan genelde kum pistte başarılı yarışlarını izlediğimiz fakat bana göre çimde ısrar edilirse daha iyi yerlere gelebilecek, sahiplerinin de çok kötü bir yarış tercihi hatalarından dolayı ancak bu kadar başarı sağlayabilen. Ama neyse ki atın yorgun ve bitik halini görüp bir müddet dinlendirilip geçen hafta Çin'de bir yarış gösterilen grubun potansiyeli yüksek safkanı dört nolu Zolom'un benim net favorim olsa da yarış hayatına fırtına gibi bir başlangıç yaptıktan sonra formu bir müddet geri giden ama son iki yarışını uygun gruplarda da olsa kazanan, yine onun da potansiyeline çok inandığım Altınoğlu Panagea görmezden gelemediğim çok ciddi rakibidir. Bana göre bu yarış bu iki, iki at arasında geçer diyor. Herkese az hırs, bol şanslar diliyorum.
Selamlar dostlarım. Tuna abinin bana vermiş olduğu on Eylül Ankara yarışlarının dokuzuncu koşusu için sizlerle birlikteyim. Diğer yorumcu arkadaşlara da bol şanslar dilerim. Son koştuğu yarışıyla güzel bir birincilik elde eden Lady Sephora yarışı gerilerde takip edip son düzlükte etkili ataklarıyla üzerindeki başarılı pilotu Ahmet Çelik'le rakiplerine zor anlar yaşatıp kazanmaya çok yakın gördüğüm isimdir. Son koşusunda kesinlikle ölçü olmayan bir numaralı Filibya Karataş deklarası ile bugün şeytanın bacağını kırabilir. Rakip yazmak isteyen dostlarımız bu ismi de değerlendirebilirler. Herkese bol şanslar dilerim.
Sevgili dostlar, videoları izlediniz. Ee, sevgili dostlarımız teker teker yorumladılar. Sizlerden ricam bana e, kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Yayından çıkmadan önce de beğeni yaparsanız memnun olurum. Herkesin şansı bahtı açık olsun.